Merhabalar arkadaşlar. Bugün yine bim ipi ile bir çalışma yapacağım. Bim ipi ile daha önce kızım için boyunluk örmüştüm. Hemen video linkini açıklama kısmına bırakacağım. Aynı boyunluk için takım olması amaçlı bugün de bir bere öreceğim. Gayet yumuşak bir ipimiz. Daha önce de söylediğim gibi 100 gramlık olarak satın aldım. Bu şekilde markası. 100 gramlık olarak satın aldım. Üçlü yumak şeklinde 15 TL'ye satın almıştım sanırım. Çok çok hoşuma gitti. Hemen başlayalım modelimize. Çok da kolay bir model zaten. Hep birlikte görelim neler çıkacak ortaya. Öncelikle ben 3 yaş için çalışacağım bu bereyi. 3 yaş için çok sıkı olmayacak şekilde 40 tane zincir çekeceğim arkadaşlar. 40 zincirle başlayacağım. 4 numara tığ şiş kullanıyorum. İpimiz gayet yumuşak. Çok sıkı olmaması adına 5 numarada kullanabilirsiniz ama 4 numara bana ideal geldi. Başlayalım. Zincirlerimizi çekelim. Devam edelim. Evet, toplamda 40 adet zincirimi çektim arkadaşlar. Hemen üstüne çalışmaya başlayacağım. 40 adet zincirimde şöyle zincirimin üst halkalarına, yani boşluk kalmaması adına şuradan tekli almıyorum ama üst halkalarından geçiş yaparak toplayarak ilerleyeceğim. Çok sıkı yapmıyorum arkadaşlar. Mesela bu birinci, ikinci, sık iğne şeklinde 40 tane ilmeğimi sona kadar sık iğne şeklinde dolarak gideceğim. Bu şekilde sona kadar aynı şekilde ilerleyeceğim arkadaşlar. Çok basit, çok gösterişli, çabucak da biten yumuşacık bir model. Bebek berelerinde de kullanabilirsiniz. Ben aynı zamanda ölçülerini mutlaka açıklamada belirteceğim. Videomun sonunda da belirteceğim. Hangi ölçülerde yapabileceğinizi yaş aralığında. Normal bu kalınlıkta bir ip ile ve 4 numara şişle, tığ şişle örülmüş olacak belirteceğim ölçüler. Farklı daha kalın ipler kullanırsanız sayıları daha da azaltabilirsiniz. Sadece sık iğne olarak bütün ilmeklerimin üstünü doluyorum arkadaşlar. Bu şekilde sona kadar ilerliyorum.
Evet, sona kadar geldim arkadaşlar. Son ilmeğim. Son ilmeğimin de hemen içinden geçiyorum ve kapattım. Buraya kadar geldim. Şimdi bir zincir çektim ve geri çevirdim örgümü. Bu bir zincirimiz ilk halkamızın içini oluşturuyor. Buraya batmıyorum arkadaşlar. Bu birinci zincirim buranın batım yeri olmuş oluyor. Buraya da batarsanız ilmekleriniz gitgide fazlalaşacaktır. Buraya dikkat ediyoruz, kenarlara. Sonrasında hemen yan tarafa, ama şu şekilde değil. İkisini bir değil. Burada arka taraftaki ilmeğin içinden. Şöyle odaklayalım. Hemen üst taraftan bir tanesini alarak bir nevi tunus işi lastik yapıyoruz. Bu şekilde değil. İçinden geçip birini önde bırakıyorum. Diğerinin içinden geçip alıyorum. Arka taraftaki ipimizin içinden geçiyoruz. Ön taraftakiler kalıyor. Sürekli arka taraftaki ilmeklerimizin içinden geçerek yine sık iğne ile kapatarak ilerliyorum. Çok sıkı yapmayın arkadaşlar. Çok sıkı yaparsanız modeliniz yumuşak olmaz. Çok da gevşek yapmayın. Bir kararda ilerlemeye çalışalım. Bu sırayı aynı şekilde bu şekilde devam ederek yine sona kadar gelelim. Ben yine sona kadar geleceğim. Aynı şekilde gösterdiğim gibi. Tekrar bakalım. Evet, yine sona kadar geldim. Aynı şekilde sık iğne yaparak arkadaşlar. Sık iğne yaparak sona kadar geldim. Şurada sonda iki ilmeğim kaldı. Hemen birincisini arkadaki ipten geçirerek yaptım. Yalnız sonuncusunu ben direkt buradaki halkanın içine, yani ikisini bir alarak yapıyorum arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi ikisini bir alarak yapıyorum. Köşelerde bunu yapacağım ki daha düzgün dursun diye örgüm. İkisini bir çıkarttım. Şimdi yeniden bir zincir çektim, döndüm.
Yine bu zincirim ilk baştaki halkamın içini yapmış kabul ediyorum. Bu halkamın içini yapmış kabul ediyorum bu zincirle. Hemen yanındaki halkaya geçiyorum. Yani bunu bir olarak sayıyorum. 40 ilmek çektik. Geriye kaldı 39. Bu şekilde bir iki sıra sayarsanız eliniz alışacaktır. Baştakini bıraktım. Hemen yanındakine yine arkadaki ipten, şu sırada arkadaki ipten geçiyorum. Çektim ve kapattım. Arkadaki ipten çektim ve kapattım. Arkadaki ipten çektim ve kapattım. Başka hiçbir işlem, hiçbir detay uygulamıyoruz arkadaşlar. Sadece bu şekilde ilerliyoruz. Çek kapat, çek kapat şeklinde arkadaki ipten alarak, şu ipleri kullanarak sık iğne yaparak devam ediyoruz yine sona kadar. Ve yine sona yakın olarak tamamladım sıramı. Aynı işlemi uyguladığımız için sizi sıkmamak adına bu şekilde gösteriyorum. Çünkü başka farklı bir şey yapmıyoruz. Sadece sonlar ve başlar önemli arkadaşlar bu örgüde. Burada 3 tane ilmeğim kaldı örülecek. Yine bunun arkasından geçtim, çektim. Yanındakini de aynı şekilde arkadaki ilmekten çektim. Ve son ilmeğim. Son ilmeğimi yine burada şu boşluktan çekiyorum. İkisini bir, yani şöyle ikisini bir alıyoruz. Bu neden? Çünkü bu beremizin başlangıç ve kapanış kısmını oluşturacak, örgümüzün düzgün ilerlemesi, kenarının düzgün ilerlemesi adına bunu yapıyoruz. Yine bir zincir çekiyorum ve yine dönüyorum. Yine ilk ilmeğim zincir olarak devam etti. Hemen yanındakinde arkadaki, bu öndekiyle birlikte değil, yani ikisini bir değil, arkadaki ilmeği içinden geçerek alıyorum. Çok çok basit arkadaşlar. Daha önce de yaptım. 2 yaş için ördüm. 2 yaş için şapkamı yaklaşık örmesi 1 saat, dikmesi yarım saat, 1,5 saat şeklinde tamamladım.
Bakalım 3 yaşta ne kadar sürecek? 2 saate hemen hemen bulacak ama çok da sürmeyeceğini düşünüyorum. Yine bu sırada da bu şekilde ilmek kapatarak arkadan girip ilmek alıp kapatarak devam ediyoruz. Başka hiçbir şekilde esprisi yok. Yine bu sırada sona da bakalım. Ondan sonra örgümüzü biraz büyütelim ve işlemlerimize başlayalım. Ve sondan bir önceki sıradayım yine. Yine burada da şu şekilde arkadaki ilmeğimin içinden alıp çektim. Son sıramı yine buradaki direkt çubuğun içinden alabilirsiniz, oluşan çubuğun. Ben öyle yapıyorum. Buradan çekiyorum ve kapatıyorum. Düzgün durması adına. Yine bir zincir çektim. Yine dönüş yaptım. Şurası ilmeğimin başlangıç noktası. Orayı bir sayıyorum, ilmeğimi yapmıyorum. Hemen yanındakine, ikinciye arkadan ipimi alıp çekiyorum. Arkadan ipimi alıp çekiyorum. Bir tane önde kalıyor, bir tane arkadan alıyorum. Örgümüzün tamamı bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Dediğim gibi 3 yaş, 4 yaş, yani 3-4 yaş aralığı için yapıyorum ben şu an bu bereyi. 40 ilmekle başladım ve 40 sıra. Sırayı da biraz sonra göstereceğim. 40 sıra bu şekilde ilerleyeceğim. Bu ördüğümüz her sıra için değil, bombeli her sıra için geçerli olacak. Şu şekilde devam edeceğim. Başlara ve sonlara dikkat ederek. Gördüğünüz gibi gayet esniyor örgüm. Lastikli bir şekilde. Şöyle söyleyebilirim. Şu an burada mesela 2 sıra yaptık. 1 ve 2. Bombeli sıralarımızı sayıyoruz. 3 boyutlu bir model çünkü. Yukarıda kalan sayılarımızı sayıyoruz. Şu an 2 sıra yaptım. 40 sıra bu şekilde ilerleyeceğim arkadaşlar. Daha iyi görmeniz için ben daha öncesinde küçük bir bere çalıştım. Sıra olarak şunları sayıyorum. Burada oluşan bombelerimi sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde bu şekilde sıra olarak sayıyorum. Bunu da size model bitiminde göstereceğim yine. Şimdi ben biraz daha çalışacağım. Biraz uzattıktan sonra tekrar hep birlikte bakalım. Sonra 40'a tamamlamak için küçük bir ara daha vereceğim. Şimdi devam edelim.
Evet arkadaşlar, ben 2 sıra daha ördüm. Şöyle göstereceğim. Daha net anlaşılacaktır artık. Lastikli bir örgü açılıyor. 1, 2, 3, 4 bu şekilde sayıyoruz. Oluşan bombeli çizgilerimizi sayıyoruz. Arka tarafı da aynıdır zaten. 1, 2, 3, 4. Şu an 4 sıra çalıştım. Bunu 40'a tamamlayacağım arkadaşlar. Daha sonra şapkamızın birleştirme kısmına geçeceğiz. Aynı şekilde başlara ve sonlara, önceki söylediğimde de dikkat edelim. Başlara ve sonlara dikkat ederek 40 sırayı tamamlayacağım. Sonrasını hep birlikte yapacağız. Evet arkadaşlar, toplamda çubuklarımızı sayarak 40 sıra örgümü tamamladım. 40 zincirle başladım. 40 ağırlı bir şekilde ilerledim, sık iğne yaparak, arka tarafındaki ilmeklerden alarak ve toplamda 40 sıraya tamamladım. Şimdi örgümün sonuna geldim arkadaşlar. İpimi kırmadım. İpimi çok uzun bir şekilde tuttum. Dikiş yapacağım. Direkt iğnemi taktım ipime ve şimdi burayı düğümlüyorum. Şu an örgüm kapanmış durumda. Örgümü ikiye katlayacağım arkadaşlar şu şekilde. Dikişimi buradan yine tekli ve çiftli alarak ilerleyeceğim. Şöyle göstereceğim size. Arkası önü fark etmiyor. Çift taraflı arkadaşlar, iki yönü de aynı duracaktır. Lastik oldu. Tunus işi lastik olarak da diyebilirsiniz. Gayet esnek bir model oldu. Hemen uçlarını birleştiriyorum. İğnemi elime aldım. Biraz kısaltayım. Şöyle kolaylık olması açısından biraz daha kısalttım. Öncelikle bu ilk zincir yerimle karşıdaki ilk zincir yerimi birbirine sabitleyeceğim. Şu şekilde boşluktan geçtim. Aynı şekilde oradan da çıkarttım arkadaşlar ve içinden geçerek burayı sabitledim.
Açılmaması adına aynı işlemi bir kez daha yapıyorum. Aynı yere geçtim. İçinden geçtim ve sabitledim. Örgümüzün bu tarafı da aynı arkadaşlar. Bu tarafı da aynı. Kenar ilmeklerine dikkat ederek ördüğümüz için her iki tarafı da aynı şekilde düzgün duruyor. İstediğiniz tarafı baş kısmına geçecek yer olarak, istediğiniz kısmı üst taraf olarak ayarlayabilirsiniz. Şimdi geldim dikim yerine. Dikim yerinde de kaba durmaması adına, düzgün durması adına şu bombeleri aynı şekilde dikerken de vermek istiyorum. O yüzden burada yine ikili bir şekilde almıyorum bunları. Şuradan birini alıyorum. Bu taraftaki sıramdan birini aldım. Aynı şekilde karşı taraftan bu sefer ikisini alıyorum. Karşı taraftan 2, bu taraftan 1. Hemen bunu çekiyoruz. Aşırma yöntemiyle devam ediyorum. Bu taraftan arkadaki ilmeğimi aldım. Karşı taraftan 2 ilmeğimi aldım. Ve çektim. Sırayla tüm ilmeklerimize aynı işlemi uyguluyorum. Göstermeye çalışayım. Bu ilmekteyiz. 1, 2 ipim var. Arkadaki ipimden alıyorum. Karşı tarafı çiftli alıyorum. Ve çekiyorum. Bu taraftan bir, karşı taraftan ikili aldım ve çekiyorum. Dikiş işleminde de aynı örgümüz gibi farklı bir şey uygulamadan yine bu sırayı sona kadar bu şekilde dikimini yaparak bitireceğim arkadaşlar. Çektim. Sonrasında şapkamızı artık bitirme kısmına geçeceğiz. Toplayacağız üst tarafını. Bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada da bir bombe oluşmuş oluyor. Ben yine sıra sonuna kadar aynı şekilde dikeceğim. Yine sona yaklaştığımda size göstereyim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, son 3 tane kaldı. Buraya kadar geldim. Burayı da birlikte yapalım. Şöyle burada tekli bir şekilde içinden geçtim. Burada hemen çiftli bir şekilde aldım ve çektim. Bir tane daha tekli ve çiftli aldım, geçtim. Ve son halkam. Buraları çiftli bir şekilde dipten alarak yine çekiyorum. Aynı yerden, az önceki aynı yerden bir kez daha geçip bu sefer ilmekle sabitleyeceğim. Hemen bir de bunun içinden geçiyorum ve sabitliyorum. Açılmaması adına aynı yere bir tane daha yapacağım. Sabitleme. İçinden geçtim iğneme ve bir kez daha sabitledim. Şu şekilde. Böyle baktığınız zaman zaten ipimiz ebruli, dikiş yeri çok belli olmayacaktır. Ben tek renk çalıştığım modelde de aynı şekilde yaptım. Ters çevirmedim arkadaşlar. Şu şekilde dikiş yeri şurası çok belirgin değil. Zaten yumuşak bir şekilde diktiğiniz zaman hiç belli olmayacaktır. Hemen büyük şapkamızda da aynı işleme devam edeceğiz. Pompon kısmına geçeceğiz. Ben daha öncesinde pomponumu hazırladım arkadaşlar. Kolay pompon yapımı YouTube'da arama yerine yazarak bakarsanız birçok arkadaşımın kanalında mevcut. Bu şekilde ufak bir pompon hazırlayabilirsiniz şapka üzerine. Ben pompon kullanacağım. Evet. Sabitledik. Dikerken yine aşırtarak dikeceğim arkadaşlar. Hemen ipliğimin olduğu yerin altındaki boşluğa batıyorum. Şu şekilde 1 2 aşırma yapıyorum. Bu boşluğa da batıyorum. İğnemi üstte, arka tarafta iğnem. Hemen burada yine 1 2 ve ikinci boşluğa tekrar. 1 2 ikinci boşluğa tekrar.
Bu şekilde toparlayacağım üst kısmı. Devam edelim. 1, 2. Buradan battım, arkadan çıktım. 1, 2. Boşluktan devam ediyorum. 1, 2 ve boşluk. 1, 2 ve boşluk. Çekiyorum iğnemi. 1, 2. Boşluktan geçtim arkadaşlar. Bu şekilde sürekli iğnemi yine aşırma yöntemiyle üst tarafı toplayıp pompon için hazırlıyoruz. Şapkamızın üstünü oluşturacak. Çok çabuk, çok kısa bir sürede tamamlandı. Yaş aralıklarında ilmek farkı zaten çok olmadığı için sanırım 2 yaşla 3 yaş arasında fark etmedi. Çünkü ben bu küçük beremi yaklaşık 45 dakikada falan tamamladım. Şu an elimdeki 3-4 yaş beremi de hemen hemen 1,5 saati buldu diyebilirim. Ve son yerim. Şimdi şu şekilde elimle düzelterek pompon kısmımı, şapkamın üst kısmını oluşturuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi büzgü kısmım oluştu diyebiliriz. Büzme kısmımı sıkıca tutuyorum. Hemen şuradan bir ilmek alıyorum. Şu şekilde ipim düğümlenmezse inşallah çekiyorum arkadaşlar. Ve aynı yerde bir tane daha yapıp hemen tepe kısmında öncelikle örgümün sıkılığının açılmaması için buraya sabitleyeceğim. İçinden geçtim ve sabitledim. Aynı işlemi bir de şapka içinde yenilemek istiyorum. Hemen buradan giriyorum.
Ters çevirdim şapkamı. Aynı işlemi bir de burada sabitliyorum. Çektim ve sabitledim. Şimdi iğnemin yine dışarıda kalmasını istiyorum. Şapkamın üst kısmından çektim ve şapkamı düzelttim. Şimdi pomponumuzu bağlama kısmına geldik. İğnem dışarıda şu an. Direkt pomponumun içinden, merkezinden geçiyorum arkadaşlar iğnemi. Yine hemen aynı noktadan bir de aşağıya doğru geçiyorum. Ve şapka deliğimin hemen yanından şuradan bir yerden batıp içeriye çekiyorum iğnemi. Artık içerideyiz. Hemen <clears throat> buraya da sabitleme yapıyorum. Şu şekilde 1, 2, 3 doladım. Çektim ve üçlü bir düğüm oluşturdum. Bu bizim için yeterli olacaktır. Açılma yapacağını zannetmiyorum. Yine de ipimizi bir tık şöyle uzun kesip bir iki kere buradan geçirebilirsiniz. Evet, şapkamız hazır arkadaşlar. Düzeltelim. Hemen katlama yerini yapalım. Dilerseniz katlamadan da kullanabilirsiniz. Ama böyle de çok şık duruyor. 3-4 yaş için hazırladığım bir şapka arkadaşlar. Gayet esnek, gayet kullanışlı, yumuşacık. Gördüğünüz gibi.
Ben Omnisoft bim ipinden çok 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 memnun kaldım. Fiyatına göre gayet güzel, kullanışlı. Daha önceki boyunluk videomda da belirttiğim gibi yıkadım, denedim. Hiçbir bozulma, hiçbir deformasyon yapmadı. O yüzden örgülerimde kullanmaya karar verdim. Bu şapkamız daha ufak bir model. Gördüğünüz gibi 0-3 ay için ördüm. Mesela bunda da 30 ilmekle başladım. 30 sıra kullandım. İlmek sayınıza göre sıra kullanıyorsunuz bir nevi. 30 ilmekle 30 sıra kullandım arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde biten bir model. Aynı modelin boyunluğunu, atkısını da yapabilirsiniz. Ben bu modeli çok beğendim. Tavsiye ederim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. En yeni, en güzel modeller için, daha farklı modeller için bir araya gelmek isterseniz, benimle birlikte devam etmek isterseniz lütfen beğeni yapmayı ve abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. En kısa zamanda yine en güzel, en görülmemiş örgülerle sizlerle buluşmak dileğiyle.